Arkadaşlar, dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun bir zaman oldu size video atamadık. Biliyorsunuz bu süreçte oğlumuz dünyaya geldi, onunla uğraştık, hastaneler, onlar bunlar bayağı bir uzun bir süreçti. Bu yüzden şimdi biraz büyüdü artık. Bir aylık oldu dostlar, bir aydan biraz daha fazla. Dedik cuma günü şöyle güzel bir kendimize bir zaman ayıralım, bir şeyler yapalım, ne yapalım. Kendi kendimize böyle güzel bir gece yapmaya karar verdik. Bütçemize göre ufak çaplı. Şimdi size ürünleri biraz tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Erkeği bırakalım buraya. Gel bakalım erkek. Aslan. Evet dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burada. Come, come, come. Show. Burada kokoreç dostlar. Kokoreç gibi düşünün. Dana kokoreç. Ya dur. Dur bir oğlum. Burada işte acılı, baharatlı, sade sosis var. Bu arkadaşlar çoklo. Yani bir çeşit iri taneli mısır dostlar. Burada çoklo diye söylüyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi etimiz var. İşte sebzelerimiz. Burada ucuz yollu şarabımız var. Etiketinin böyle şaşalı olduğuna bakmayın. Aslında 4 dolarlık bir şarap dostlar. Burada genelde etiketler bu şekilde. Burada eşimin yine kendisine göre alkolsüz birası var. Evet, birazdan mangalı yakacağız. Yani mangal dediğime bakmayın. Şöyle küçük bir elektrikli ızgaramız var. Yani iki kişi için ideal olduğunu düşündük. Bu yüzden buna karar verdik. Evet, durumlar böyle dostlar. Ekvador hakkında bilgi almak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka kanalımızı ziyaret edin dostlar. Ekvador hakkında geniş bilgi almak istiyorsanız kanalımızda bazı videolar olacak sizler için. Burası hakkında merak ettikleriniz, işte nasıl gelinir, nasıl gidilir, yol kaç saat, ne kadar uzun, bunları merak ediyorsanız kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın dostlar. O zaman ne yapalım? Etleri pişirmeye, sonra da sohbet etmeye devam edelim.
Dostlar, etlerimiz pişmeye, biz yemeye devam ediyoruz. Bu arada sohbetimize devam etmek istiyorum. Size arkadaşlar çinçolini'yi şimdi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz dana kokoreç. Bu arada evlat susmuyor. Arkadaşlar bu işin çok fazla bir zorluğu yok. Ben de eşimden öğrendim. Bunu bu şekilde ızgaranıza ya da mangalınıza artık neyiniz varsa bu şekilde atıyorsunuz. Ve yaklaşık yarım saat. It's 30 minutes or how many?
20.
Ha, 20 dakika sonra kadar falan dostlar zaten pişmiş oluyormuş. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstermek istedim bu şekilde. Evet. Bu arada akşam oldu. Işık falan biraz kötüyse kusura bakmayın dostlar, mazur görün. Ayrıca göz hakkınızı da helal edin dostlar. Evet. Dostlar, bir Trakyalı'nın olmazsa olmazı havalar biraz serinlediği zaman ve özellikle kar yağdığı zaman mutlaka ama mutlaka şarap ve sucuk yapmaktır dostlar. Hava burada biraz serinledi. Nasıl serinledi? Buranın biraz soğuk anlayışı biraz farklı dostlar. Gördüğünüz gibi hala kısa kolluyum. Size bunu göstermek istedim. Envai çeşit şarap var fakat tek çeşit sucuk yok. Biz de ne yapıyoruz? Sosisleri, salamları deneyerek kendi testimize göre, yani kendi damak zevkimize göre belirliyoruz. Ve bu şekilde tam olmasa da ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyoruz dostlar. Dostlar, size bu esnada Ekvador'da nasıl yaşamanız gerektiğinden biraz anlatmak istiyorum. Dostlar, buraya geldiğiniz zaman 90 güne kadar burada vizesiz kalma hakkınız var. 90 günden sonrasında kaçak duruma düşüyorsunuz. Vize almanız gerekiyor. Bu vizeyi almak için neler yapmanız gerekiyor? Şimdi size onlardan biraz bahsedeceğim. Dostlar, öncelikle burada 90 günü tamamlamadan önce, tamamlamadan bir iki hafta kala mutlaka ama mutlaka bir internet sitesine giriyorsunuz. İnternet sitesinde size neler yapacağınızı söylüyorlar, bahsediyorlar. Eğer İspanyolcanız yoksa çeviri tarafından İngilizceye çevirip ya da Türkçe'ye çevirip oradan uygulamaları, işlemleri takip edebiliyorsunuz. Şöyle bir şey, oraya başvuru yapıyorsunuz dostlar. Başvuru yaptıktan sonra numaranızı oraya yazıyorsunuz ve görevli personel sizi arıyor telefonla ve size bir zaman veriyor. Mesela işte saat 2'de sizi arayacağım diyor. Bununla endişelenmeyin dostlar, çünkü genellikle çalışan personeller İngilizce biliyorlar. Ben bu şekilde İngilizce olarak işimi çözdüm. Yapmanız gereken çok basit. Size bazı sorular soruyorlar. Bu sorulara cevap veriyorsunuz. En önemlisi dostlar, en önemli olan kısmı sadece burada ne için vizenizi uzatmak istediğinizi belirtmeniz. Bunu güzel bir neden seçmeniz gerekiyor. Güzel bir sebep vermeniz gerekiyor. Yoksa sizinle uğraşabiliyorlar. Hani benim burada çocuğum olduğu için ve eşim burada olduğu için çok fazla zorluk çekmedim bu konuda. Şşt. Bu arada çocuk da ağlıyor. Çok fazla zorluk çekmedim dostlar. Sadece 150 dolar para yatırıyorsunuz ve size bir çıktı gönderiyorlar. O çıktıyı dolduruyorsunuz. Burada bir Banka Pasifik diye bir banka var. Oraya gidiyorsunuz. Oradan parayı yatırıyorsunuz. Daha sonra sizin vizeniz otomatik olarak uzamış oluyor. Ve bu şekilde 150 dolara ve o belgeyi doldurarak arkadaşlar vizenizi uzatabiliyorsunuz.